Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Muhterem gönül dostlarım, şimdiki anlatacağım menkıbemin ismi Uyuyarak Beklemek. Bir talebe, alim ve faziletli bir zat olan hocasını çok severmiş. Sohbetinde bulunmaya can atıyormuş. Hocasına durumu bildirirler. Hocası da madem bizi seviyor, buraya gelmesine lüzum yok. Biz onun evine gideriz. Bu gece inşallah geç de olsa muhakkak geleceğim, beni beklesin der. Talebe, hocamız biraz geç geleceğine göre bu arada biraz da uyumuş olurum der ve saatin zilini kurup yatar. Ama hocası çok geçmeden çıka gelir. Çok sevdiğini söyleyen talebesini uyur halde bulur. Hocası saatin zilini iptal edip cebine de biraz leblebi, üzüm gibi kuru yemiş koyarak gider. Talebe uyanınca çok üzülür, yaptığı hataya pişman olur. Uyuyarak beklenilmeyeceğini sevenin gözüne uyku girmeyeceğini anlar. Ondan sonra ömrü boyunca uyanık kalmaya gayret gösterir. Hocası da bir gece gelir, talebe de muradına kavuşur. Ve gâlen nebiyyü sallallahu aleyhi ve sellem.